Amerikan hisselerinde Fed sonrası iyimser hava devam ediyor. Hisse senedi yatırımcıları faiz artışlarının devam etmesine rağmen ekonominin durgunluğa girmediği bir dünyayı fiyatlıyor. Avrupa borsalarında ise hava bozmaya başladı. Ekonominin yavaşladığı bir ortamda ECB'nin verdiği şahin mesajlar yatırımcıları ürkütüyor. ECB'nin 2 adet 25 baz puan ilave artış sonrası Eylül'de durması bekleniyor. Terminal faizin %4'e çıkacağı sıkılaşma döngüsünde faizler toplam 450 baz puan artırılmış olacak. Borsa İstanbul 3 günlük negatif ayrışmadan sonra geri döndü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni ekonomi yönetimine verdiği destek sonrası Türkiye varlıkları dünyadan pozitif ayrışıyor. Satış dalgasında direnen özel bankalar ve gıda perakendeleri borsadaki yükselişte başı çekiyor. Ford Otosan, Tofaş Fabrika, Tekfen, Tüpraş ve Türk Telekom endeksten pozitif ayrışıyor. Anadolu Efes değer kaybeden az sayıda hisse arasında yer alıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için kısa vadeli hedef 5600 direncini geçmek. Mehmet Şimşek'le toplantının yarattığı beklentiyle banka hisselerinde yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Son günlerde geride kalan holding hisseleri farkı kapatmaya çalışabilir. Çin'in açıkladığı yeni teşvik paketi nedeniyle demir çelik hisselerine ilgi artabilir. Öne çıkardığımız hisseler Akbank, BİM, Migros, Türk Hava Yolları ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.